Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. An Mughire bin Şu'be kâle kuntu ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem zâte leyletin fi sefer. Mughire diyor, seferde peygamberle beraberdim. Kâle ema'ake ma, sende su var mı? Kultu naam, var. Fenezele an rahiletihi femeşâ hatta tevâra anni fi sevâdil leyl. Kendisi merkebinden, devesinden indi peygamber ve bizden uzaklaştı. Karanlıklardan bizden uzaklaştı. Sümme câe fe efragtu aleyhil idave. Ben onun üzerine idaveyi koydum. İdave böyle si içinde olan ne derler? Kova. İbrik. Fegasele vecehehu ve yedeyhi, elini yüzünü yıkadı. Ve aleyhi cübbetun min suf. Yünden bir tane cübbesi vardı. Cübbe Türkçeleşmiş. Felem yestati en yuhrice zira'ayhi minha. Kendi mübarek ellerini, ziraını buradan çıkartamadı. Dardı. Hatta ahracehuma min esfelil cübbe, altından böyle elini çıkarttı, böylece elini yıkadı. Fegasele zira'ayhi, şu kollarını yıkadı. Sümme mesaha bir re'si, başını mesetti. Sümme ehveytu li enze huffeyhi, huflerini çıkartmak için eğildim. Meslerini. Kâle da'huma, bırak ikisini, fe inni edhaltuhuma tahireteyni femesa aleyhima. Ben dedi abdest de yapmışım. Demek ayaklarını bir daha yıkamaya ihtiyacı yoktur. An Amr bin Ümeyye Damri ennehu ra'a Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yemsahu ala huffeyn, alel huffeyn. Allah Resulü hufler üzerine meshettiğini benim bildiğim 70 tane sahabe var. Ravi. Kâle ra'eytun nebi yemsa ala imametihi. Sarığı üzerine mesbele yapardı. Ama hangi sarıktı? Bir daha söyle, ben öğrenmiştim, siz de öğrenin. Bizim Osmanlı sarığı şimdiki değil. Osmanlı sarığı böyle, öyle değil. Allah Resulü'nün sardığı sarı alttan bağlı, bazı Araplar bağlarlar ya, ondan çıkartamıyordu. Ve illa Osmanlı sarığı ise böyle kaldırayım ya başını. Beni anlıyor mu? An Şureyh bin Hadi kâle eteytu Aişe es'eluha anil meshi anil huffeyn. Hazreti Ayşe dedi geldim Şureyh diyor. Mesih alel huffeyn nasıl olur? Kâlet aleyke bi İbni Ebi Talib feselhu, Hazreti Ali'ye sor. Fe innehu kâne yusafir ma'a Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem seelnahu. Peygamberle sola çıkıyor, sen dedi Ali'ye sor. Kâle ceale Resulullah selasete eyyam ve leyalihinne lil musafir ve yevmen ve leyleten lil mukim. Mukim evde olanlar bir gün, 24 saat diyelim.
Müddesi bu kadar meshin. Seferde ise 3 gün 3 gecedir. An Şehr bin Havşeb kâle ra'eytu Cerir bin Abdullah tevadda. Cerir'i gördüm abdest alıyordu Şehr diyor. Mesa ala huffeyhi kultu lev fi zalik. Kâle ra'eytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tevadda. Önce abdest aldı, peygamberi gördüm. Mesa ala huffeyhi, sonra huflerini mesetti. Kultu lehu ekablel maide em ba'del maide. Sure-i Maide inmiş miydi? Sure-i Maide ne geçer? 6. ayette abdest geçer. Kâle ma eslemtu illa ba'del maide. Dedi ben Maide suresinden sonra. Demek mesih nesih edilmemiştir. El mesu alel cebire. Cebire şu. Burası kırılmış, tahta koyarlardı. Öyle değil, cebire bu ha. Alçı. Üzerine bir de mesheder geçer. Hanefi mezhebi bu konuda çok güçlüdür. Çok da seheldir. Şafi bu konuda çok dar ve delili daiftir. Ki Şafi diyor ki şu cebire abdest üzerine konulmadı mı? Adam yaralı da olsa kıldığı tüm namazları tekrar eder. Burayı da mesheder, yanında bir tane teyemmüm daha alır. Çok zor. Hanefi ne diyor? Üzerine meshet geç. Çok sehel. Unutmayın, burada Hanefi hakikaten güçlü. An İbni Ömer kâle izâ lem yekun alel cürhi isab. Yara üzerine isab ne demek? Yani böyle üzerine yama koyarlar, yama yama. Gasele ma havlehu ve lem yaksilhu. Kenarlarını yıka, kendisini yıkama. Rivaye men kâne lehu curhun ma'subun aleyhi, yamalanmış, üzerine böyle iple bağlanmış ya da yamalarla tevadda'a abdest alır mesela alel isabi. Bak Hanefiler aynı böyle tutmuş mesela. Evet, vel yaksilu ma havlel isab, geri kalanları yıkar. Aynı Hanefiler o manayı vermiş ha. Çok güçlü. Fi rivaye ene ibhame ricli curihat, ayağın büyük parmağı, ayağın ibhamı yani büyük parmağı curihat yaralandı. Elbesaha merareten. Ona ne yaptı değerli kardeşim? Merare diye hayvanın içinde bir tane parça var. Bir et parçası. Demek o biraz daha o parmağı rahatlattırıyor. Kana yetevadda aleyha, sonra abdest alıyordu. Fi rivayet tevadda'a keffu ma'subetun femesa aleyha. Kef şurası. Masube bile yamalanmış. Üzerine böyle bir meset yeterlidir. Alel isabi gasele sivazari. Geri kalanları yıkacan. Hanefi mezhebinin motemotunu anlattı.
An İbni Abbas kâle ihtesele ba'du ezvacin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi cefne. Allah Resulü'nün ümmül müminlerden bazıları cefnede kendini yıkadı. Cefne leğen. Ne derler? Teşt. Fecâ'en nebi liyetevadda'a minha yahtasil. Allah Resulü geldi abdest almaya ya da boy abdesti almaya. Yahtasil dedi ev kavramın ravinin şüphesidir. Böyle miydi, böyle miydi? Kâlet lehu ya Resulallah inni kuntu cunuben. Ben cenabetliydim. Kendimi bu teşte leğende boy abdesti aldım. Kâla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem innel mâ'e lâ yucnib. Bir şey olmaz. Hel yetevadda'u min meshiz zeker lahye fi din. An Büsre binti Safwan enna semi'at Resulullah yekulu men messe zekerehu felyetevadda. Bu Şafii mezhebi bunlar hadisi tutmuş ha. Bak elin şu elin içi avretine vurursa ne olur? Bu hadis Ebu Davud'da, İbn-i Mace'de, Nesai'de, Kütüb-i Erba'de, Müslim Buhari değil ha. Bu hadis sahih seneden metnen, birisi şu evin içini avretine, penisine lahye fiddin dokundurursa ne olur? Abdesti bozulur. Bu hadisi tutan kim? Şafiler. Hanefi diyor bir şey olmaz. O da ayrıyeten hadis delil tutuyor. Benim araştırmam Hanefi daha güçlü. Allahu alem. Fakat şu şüpheden kaçın. An Ebi Eyyub el-Ensari semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men messah fercehu felyetevadda. Fercini, avretini meshedenler abdest alsın. An Talk bin Ali el-Hanefi kadimna ala nebiyyillah sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberin yanına geldik. Ca'a racul keennehu bedevi. Bedevi ne Arabi ha. Kale ya Nebiyallah ma tera fi mesir raculi zekerev ba'de ma yetevadda, abdestlidir, elini avretine vuruyor. Ne diyorsun dedi, abdest gider mi? Kale hel huve illa mudgatun minhu ev dedi bid'atun minhu. Bir şey olmaz dedi. Senden bir parça dedi. Hanefi bu delili tutuyor, öyle değil. Bu işte biraz da genişlik de hissediyorsunuz, öyle değil.
Allahu alem. El dokunma noktasında şüpheden kaçın. Rivayetler değişiktir. Sakınmak lazım. Evet, an Ali bin Ebi Talib kâle Resulullah ve kâ'u sehhi el aynan. Bakın, iki göz avreti alta bağlar. Ne demek? İki gözü yatmadı müddetçe avreti kapalıdır, abdesti bozulmaz. Vika bu demek ha. Vika ne? Bağlayıcı. Sehne avret, dübürü lahye fiddin. Femen name felyetevadda. Baba, name demek böyle yatıyor. Ama misafir oturuşuna yatarsa abdesti bozmaz. An Urve an Ayşe'den rivayet ennen Nebi aleyhissalatu vesselam kabbele ba'da nisaihi, kadınlarını bazılarını öptü. Harace ile salati ve lem yetevadda, abdest almadı. Demek öpmek de caizdir. Bu kimin delili? Hanefilerin. Kultu men hiye illa ente dahiket dedi. Caizdir. Güldü dedi, doğru. An Abdullah bin Ömer kâne yekulu kubletur raculi imra'atehu ve cessuha biyedihi milel mülamese. Mülamesedendir. Femen kabbele imra'atehu ev haccessa biyedi aleyhil vudu. Bu da kimin delili? Abdullah İbni Ömer dedi, isnadı sahihtir. Kadını öpen, kadını mülamese eden, dokunan abdesti gitmiştir. Bu da Şafii'nin delili. Ama bu noktada kim güçlü? Fıkıh mukarene iyi bileceksin ha. Vasatı şehvetle olursa bozulur. Olmadığı anda bozulmaz. Cem'en beynel edille. Güçlüsü bu. An Nafi enne Abdullah bin Ömer kâne izâ ra'afe insaraf. Ra'afe demek burnundan kan geldi ha. Namazda burnundan kan geldiği anda dönerdi. Saftan tavadda raca'a fe bena ve lem. Bena ne demek? İki rekat kılmışsa üçüncüye devam. Bena bu ha. Ve lem yetekellem, konuşmuyordu. Bak bir daha söyleyin. Bu Nafi Abdullah bin Ömer'den rivayet. Abdullah şöyle yapardı. Burnu bu kan geldiği anda hiç konuşmaz. İki rekat kılmışsa abdest alır bir daha üçüncüyü kılardı. Bena bu. İstenefe değil.
An Urve enne Misver bin Mahrebe akhbarahu ennehu dakhala ala Ömer el-Hattab min el-leyleti lleti tu'ine fiha. Hazreti Ömer Ebu Lu'lu'ul Mecus. Ona hıncer attı ya namaz ortasında. Hazreti Ömer yaralandı gecede Ömer'in yanına gittim dedi Misver diyor. Ey kaza Ömer li salatı subh. Kale Ömer dedi naam. Sabah namazı kıl ya Ömer, yaralıdır Ömer ha. Ve la hazza fil İslami limen tereke salat dedi. İslam'da payı yoktur. Ömer bak baba namazı kılmayanı tekfir ediyor ha. Bizimkiler olsa Hazreti Ömer'i tekfirci ilan ederler, öyle değil. Salla Ömer curhuhu yes'abu demen. Bak namazı nasıl kılar? Kan akar, Ömer namaz kılar. Yaralı Ömer. Bu hangi destekler? Şafii. Çünkü Hazreti İmam Ebu Hanife'ye göre kan geldiği anda bozar. Kan noktasında cumhurul ulema güçlüdür. Ben fıkıh mukarenenin güçlü tarafını söylemeye mecburum. Çünkü senelerin verdiği birikim, Allah kibir gurur vermesin, ilim indallah. Kan noktasında Hanefiler cumhur kadar güçlü değil. Hatırlıyorsan nöbet tuttu bir tane sahabe geceleyin. Bir adam ona ok attı, yaralı şekilde namaz kılıyor. O oklarla kan gizmeyi dolduruyor. Namazı bırakmıyor. Takvayı gördünüz mü? İşte bu da açıkça delildir. Kan geldiği anda mutlaka namaz bozulur, abdest bozulur. Delili zayıftır. Batıl demedim ha. Selefler sevenmesin. Hakiki selefiyle değil de cahil çevre. El-Guslu yarında boy abdesti okuyacağız. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.